Kayar mısın?
Kayarım.
<laughs> Manyak. <laughs> Uçtu. Kuzenler o aşağıdaki milletin teleferikle yukarı gittiği yerden, demin oradaydık ya, o aygıtın orada. Oradan buraya çıktım. Bu yokuş, bayağı bir yokuş. Götüm koptu. Performans sıfırın altında. Yemin ediyorum hiç performans yok bizde. Oh. Nefes nefese. Ha bu kadarcık yokuş ha bak. Aşağıdan buraya. Bir de bu yukarısı. Oraya gitsem herhalde ölürüm. Evet, Uludağ'ın bilmem kaç metre yüksekliğidir Allah bilir, bilmiyorum şimdi. Sormak lazım. Bu otele geldik. MONTEBAIA. Böyle bir ismi var. Lan bebeğe bak nasıl kayıyor. Keyifli bir şey olsa gerek. Buradan da yukarı çıkıyorlar langur lungur. En tepeye çıkıp buradan kayarak aşağı iniyorlar. Ben de yayayım. <laughs> Yaya Memo. Harbi çok çetin bir hava var. Burada kaldın mı dışarıda hiç şansın yok. İmkansız. Kurtulma şansın ciddi derecede az. Hele yolunu kaybettin mi? Hele ki birkaç saat sonra vücut ısın düştü mü? Onun için böyle yerlerde fazla ormana kaçmayacaksın. Yolun dışında bulunmayacaksın. Maceraya atılmayacaksın.
Yavaş gel oğlum, gel. Kayalım mı biz de? Kayar mısın? Kayak ve snowboard okulu. Burası kar dünyası. Dikkat, buz çıkabilir. <laughs> Düşebilirsiniz. Böyle bir yer işte bu Uludağ. Dağın tepesinde oteller.
Baba buzların üstünden geçebildim.
Böyle kayak yapmak isteyen gençler. Kızaklar, kayaklar ve en önemlisi kar. Karı özleyenlere gelsin bu ses. Evet, dağlar çok güzel gerçekten. Her taraf buz tutmuş. Dikkat etmeniz lazım. Buralarda her an kayabilirsiniz. Mis gibi beyaz. Harika bir beyaz. Oğlum dedim sana dikkat et. Çok tehlikeli. Ve düşen gençler. Babasını dinlemeyip buzla <laughs> düşen gençler. Bu Salihcan, Maysan benim oğlum.
Baba sen nasıl YouTube'a ekleyebiliyorsun bütün YouTube'ları?
Öğretirim sana. Evet, başlasın.
Aa,
Salihcan da kızak yapacak bugün.
Allah.
Kızak zamanı. Kayaktan anlamam ben. Kültürümüzde yok.
Baba anlamaz mısın kızaktan ya?
Avrupaların çoğu fıldır fıldır kayıyor.
Çok kolaydı bak.
Bizde de sosyete kayıyor genelde. Genelde. Zengin sporu diye. Bize bin poşeti de yeter. Bulduk mu bin poşetini Allah.
Baba buharlar yok ki burada. Burada yok.
Evet, Salihcan da kaymaya hazırlanıyor. <laughs> Montebaia. Montebaia alt istasyon 1794. Yani bizim köyde 1600 metre. Aşağı yukarı bizim köy kadar yüksekliği var. Üst istasyon 1900. Buradan böyle bu rulmanla yukarı çekiliyorsunuz. End City. SOS 156.
<laughs>
Erzurum'da kızak için ayrı alan var. Burada var mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Erzurum'dayken.
Evet işte komple bir kayakçı.
Olma.
Biz misafirlerimiz için her şeyi yapmaya hazırız.
Kayak hocamız burada, Utku Bey, yılların kayakçısı.
Evet, ben instruktörüm. Instruktör diyorlar Polonyalılar.
Ne diyorlar?
Instruktör, instructions,
İnstruktör
Anne kardan topu yapar
instruktör.
Tabii yaparım.
mısın?
Ben diyorum bu yakışıklı kim ya? Oysa Salih'miş.
Ya montunu değiştirmiyor ya. Kayak için mont almıştı, giymiyor bu.
Tamamıyla kendi tercih saygı duymalıyız.
Ay ama olmaz ki.
Ben de gözlüğü evde unuttum. Güneş gözlüğümü.
Aa.
Salih Hanım.
Annem bana kardan kar topu yap.
Ama kar montunu giymedi. İlla bunu giyecek.
Biz de aslında bak bu gözlük alabilirdik ha. Çok güzel fikir. Bravo Salih.
Nasıl oturmuşsun?
Aa ya.
Anam.
Evet, kayanlar burada. Kayanlar ve kaymayanlar. Aşkım. Aşkım. Kayar mısın?
Aa işte bize bundan lazım ya. Bizim ana bilim dalı bu olacak benim bildiğim.
Bizimki bu beni taşımaz ama bu benim.
<laughs> Ya ben olaya hakim değilim.
<laughs>
Şimdi kızaklar için kayma alanım var mı?
Nasıl oluyor, ne oluyor?
Nerede kayabiliriz?
Nereden bu yokuşu tırmansak bir kere bittik.
Evet.
Acemi snowboardçu da burada. Ama olacak yapa yapa yavaş yavaş.
Evet.
Kaldırayım mı seni? Kaldırayım mı? <laughs> Çok güzel snowboard da çok güzel ama yavaş yavaş. Snowboard da harika bir şey.
Bütün her yer kar. Güzel bir duygu. Bugün de hava çok güzel. Dün buz gibi soğuktu. İnanılmaz soğuktu dün. Bugün de inanılmaz güzel. Karlı dağlarda güneş çok güzel. Ama karlı dağlarda sisli bulut hava çok kötü. Düşünsenize her yer bembeyaz. Bütün etrafınız, bütün dağlar kartpostal gibi. Bizim köy de böyle büyük çamurlu. Anamın köyü aynı böyle. Kışın tabii ki. Karla kaplı olur. Mehmet Bey de öyle, babamın köyü. Ama babamın köyü dağların üstünde değil. Gel. Evet, Utku'yla çocuklarla birlikte yaptığımız Utku'nun mağarası. Bu da Utku'nun buradan açtığı iki taraftan, biz de diğer taraftan desteklediğimiz mağaralarımız. Hatıra olarak Uludağ'a bırakıyoruz. Sıkışanlar bu mağaralarımızda kalabilirler.
Amca ben frene bastım. Sonra gaza bastım. Baba bir şey soracağım. Ben frene bastım, bir de gaza bastım.
Harikasın sen ya. Bir daha kay da bir çekeyim seni Can'la birlikte. Kayar mısın?
Evet.
Kayar mısın?
Evet.
Haydi bismillah.
<laughs> Saliha'nın kızakla imtihanı. Montebaio 2002'nin başı ve Saliha in the house to be. Eski kızakçılardan kim kalmış? Saliha kalmış. Bir de Can kalmış burada. Saliha da burada. Bravo.
Yok ağacı var mı?
Harika bir kayıştı.
Ah.
Senin anan da baban da kayakçı mıydı?
Oh. Çok heyecanlı. Ama şey oldu ya. İnsan duramayacağım gibi hissediyor.
Evet, Saliha eski kayakçılardan. Güneş gözlükleri de kayakçı gözlüğü.
Ay ay kapıyı. Ben de Uludağ'ın şeyini yapıyorum. Ev yemek yerini yapıyorum. Burası benim seçme yeri. Seçme. Ama kar Allah. Ama kar çıkaracağım ben. Baba nasıl çıkarmış kar?
Çok güzel, bakayım.
Bak çıkardım.
Harika çıkarmışsın karı ya.
Şöyle şunu sıkıştırdım. Böyle yaptım.
Sen çok güçlüsün. Evet, buradan gayet güzel kayabiliyorsunuz kızakta. Demin bayağı bir kaydık hepimiz. Kızakçı başı Can, Jan,
Gel. Sana özel taş yapıyorum.
bizimkiler, Utku ve ben kızakçılar.
Özel taş yap.
Onlar kayakçılar yukarı gidiyor.
Bilmiyorum.
Uludağ, Montebaio. Evet, bir şey keşfettim. Oraya doğru gideyim. Acaba tekin mi bu? Dağdan iniyorum ama gömülmem umarım derin bir yere. Ayak basılmamış yerler bir de. Ben mi gideyim acaba? Löps diye aşağı kaymayak bir yere. Bir maceradır gidiyor. Dağlarda Mehmet. Orada bir akarsu var. Akarsuya bakayım diyorum. Hiç ayı mayı da yok buralarda. Merak ettim oradaki akarsuyu. Çok mu uzak acaba?
Aa, evet, akarsu var orada. Görüyor musunuz akarsuyu? Oğlum bak su var orada.
Ne?
Sen de mi geldin?
Nerelere gidiyor?
Bak orada su var.
Hani?
Bak.
Hani?
Orada aşağıda.
Hani yok.
Ta aşağıda, oraya bak ileri.
Gördüm gördüm.
Gidelim mi su içmeye?
Burada da sular var.
Elleme o çamur, çamur o.
Su var abi.
Gel su içmeye gidelim oraya.
Nasıl gideceğiz?
Evet, buralar buz tutmuş. Tabii ki <laughs> 3 derecenin altında. Bugün güneş var. Herhalde 2, 3, 0 ve 3 derece arasındadır. Böyle buz tutmuş her yer. Basma oğlum çamura. Bunlar da yukarı çıkıyor böyle kayakçılar. Kayak takımı olan yukarı. Evet, Uludağ'a ilk defa geliyorum hayatımda. Güzel, tahminimden daha güzel çıktı. Kayak yapmıyorum, kızak yapıyorum. <laughs> Keyifli. Bunlar artık kayak yapar büyüyünce. Salih Canlar.